Merhaba sevgili teraziler.
Selamlar sevgili teraziler, nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nden Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Aralık ayı gökyüzü gündemiyle sizlerle beraberiz. Evet, ilginç bir ay derim ben sevgili Demet. Sen de bir terazisin. Ayın ilk 3 haftası gene olumlu diyebileceğimiz pek çok özelliğe sahip. Unutmayın, 25 Aralık'a kadar gene ay olumlu bazı etkilere sahip. Keyifli olaylar, keyifli yapılar, çok güzel yeni aylar ve dolunaylar ve güzel gezegen açıları var. Ama ay sonunda çok ciddi bir sıkıntı var. 3 gezegenin gökyüzünde birbiriyle çok gergin açıları var. 25'i ile 31'i arası çok gergin. Şimdiden uyarayım dedim. Şimdi de döneme bakarım.
Evet.
Evet sevgili Demet, sen bir terazi.
Evet.
Anlat bakalım bize.
Evet sevgili teraziler, 3 Aralık'ta Yay burcu yeni ayı ile Aralık ayına başlıyoruz. 10 derece Yay burcunda doğacak bu yeni ay. Teraziler için bir seyahat fırsatı gündeme gelebilir. Eğitimle ilgili konularda yeni girişimler, başlangıçlar olabileceği gibi bir iletişim cihazını satın almak da söz konusu olabilir. Yine misafirler, yakın akrabalarla, yakın çevreyle, kardeşlerle ilişkilerde yoğunlaşma, Merkür'ün de Yay burcuna geçmesiyle beraber 5 Aralık'ta iletişim günlük hayatınızda artabilir. Daha fazla seyahat yapabilir, daha fazla konuşma yapabilirsiniz. Yazılı sözlü iletişimler artıyor. Yine eğitim, medya, yayıncılıkla ilgili konular yılın ilk haftasında, Aralık ayının ilk haftasında yoğunlaşabilir sevgili teraziler. 7 Aralık'ta Mars Terazi burcuna geçiyor. Enerji doruk noktasına ulaşıyor. Marslar, teraziler artık çok enerjik, çok girişken, evet.
Rekabetçi, kuvvetli, enerjik ve daha kararlı bir noktaya geliyor terazi burcunun.
Evet, motivasyon yükseliyor. 27 Temmuz'a kadar, 2014'e kadar uzun bir süre Mars Terazi burcunda olacak. Teraziler toplumsal hayatta çok fazla dikkat çekebilirler bu süreç içerisinde.
Evet, yalnızca 1 Mart 20 Mayıs arasında da retro harekette bulunacak.
O zaman retro hareket var.
Yıllık burç yorumlarına çok dikkatli bir şekilde dinlerlerse sistemimizin yapmış olduğu yıllık burç yorumlarını bu 27 Temmuz 2014'e kadar <clears throat> Mars'ın terazi burcundaki etkisini biraz daha fazla kavrarlar.
Evet.
Aslında bu evet 1 Mart'a kadar olumlu gibi görünse de 1 Mart'ta 20 Mayıs arasındaki dönemde olumsuz.
Sağlığı etkileyebilir, kazalara neden olabilir, iletişimlerde, ilişkilerde sorunlar ortaya çıkabilir.
10 Aralık 13 Aralık tarihlerine ne diyorsun?
Evet. 10 Aralık ve 13 Aralık güzel, Aralık ayının en hoş zamanı diyebiliriz. Merkür ve Uranüs arasındaki üçgen açı yine iletişimle ilgili konuları hızlandıracak. Güzel haberler, sürpriz haberler, belki ani bir seyahat fırsatı çıkabilir. Hayatınız biraz renklenebilir, küçük bir tatil olabilir.
Bir yakınınızla görüşebilirsiniz, misafir ağırlayabilirsiniz veya yine iletişim cihazları ile ilgili bazı sürprizler olabilir. Bir telefon alımı ya da arabayla, otomobille ilgili bazı güzel gelişmeler olabilir. 13 Aralık'ta yine ayın güzel bir günü Jüpiter-Satürn arasında üçgen açı oluşuyor sevgili teraziler.
Kariyerle ilgili
Kariyer ve parayla ilgili konularda belki kazançlarınızı etkileyecek bir iş imkanı olabilir, bir anlaşma olabilir.
birkaç gün içinde bazı haberler gelebilir.
Evet.
13 Aralık ve takip eden birkaç gün içinde önemli bir anlaşma olabilir, terfi edebilirsiniz ve uzun vadede sizi mutlu edecek bir olay da karşılaşabilir veya yılbaşından hemen bir ay sonra Şubat başındaki terfinizle ilgili bazı haberler alabilirsiniz. 17 Aralık'ta İkizler Burcu'nda dolunay var.
İkizler Burcu'nda dolunay.
Ne diyorsun?
İkizler dolunayları tabii terazi burçları için açısal olarak güzel dolunaylar. Terazi burcu için yine seyahatleri gündeme getirebilir.
Seyahatler, medya, yayıncılık, radyo, televizyonla ilgili konuların çok fazla gündeme gelmesi, yazmak, çizmek, bir elektronik cihaz almak, güzel bir bilgisayar, laptop veya yeni bir pad almak, iPad almak, işte gibi teknolojiyi takip edebilecekleri bir yapı olabildiği gibi bazıları da uzun yıllardan beri umdukları ve arzu ettikleri seyahate çıkabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Tabii doğum haritasına göre bu seyahat anlamına da gelebiliyor.
Evet.
Bazıları krediyle güzel bir otomobil de alabiliyorlar. 21 Aralık'ta Venüs retro harekete geçiyor. Bu Venüs'ün retrograde hareketi Terazi burcu için önemli bir hareket.
Evet.
Aile ve aileyle ilgili konuların 31 Ocak'a kadar çok çok fazlasıyla gündeme geleceğini gösteriyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar 21 Aralık'la 31 Aralık arasını çok dikkatli takip edin. Hatta size 3-4 Ocak'a kadar da temkinli olmanız gerektiğini rahatlıkla söylemek zorundayım. Çünkü 1 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda yeni ay ile beraber kariyerle ilgili Güneş-Plüton karşıtı, Güneş-Plüton kavuşumundan dolayı bu 24 Aralık'ta işte 10 Ocak diyelim arasında iş ve kariyerinizde karşınızda engel olamayacağınız bazı değişimler olabilir.
Evet.
Sizden daha güçlü otorite konumundaki bir kişilik sizi mecbur bırakabilir bazı noktalarda çalışmaya.
Evet.
Ama bunun yanında da bazı terazilerde çok ciddi terfiler de edebilirler bu gezegen döngüsünde. Yani bu 25 Aralık'ta Mars karşı Uranüs, iş ortaklıkları, eş ve birliktelik, evlilikle ilgili ani beklenmedik haberler.
Hı.
Ne diyorsun bir terazi olarak?
Evet, özellikle Ekim başı doğan, Eylül sonu doğan teraziler daha fazla etki alıyorlar bu gökyüzü konumundan. İlişkilere dikkat etmek gerekiyor. Ani çıkışlar, tepkiler, dürtüsel hareketler olmamalı. Daha anlayışlı ve sabırlı davranılmalı ve riskli hareket edilmemeli. Aralık ayının son haftasında ve yılbaşı gününde. Kontrol tabii Plüton ve Uranüs'ün açıları çoğu zaman kontrol edilmesi zor kavramları ortaya çıkarır.
Kontrol edilmesi zor, kadersel bazı temalar ve dışımızdan gelebilecek problemler, kariyerimizle ilgili çoğunlukla, işimizle ilgili ve sosyal çevremizle ilgili olabildiği gibi bir kısmı da 31 Aralık'ta ailemizle ilgili konular da çok gündeme geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani Mars kare Plüto terazi Oğlak kaspı üzerinde baktığımızda ne oluyor? Aileyle ilgili beklenmedik haberler gelebiliyor. Biraz da 30 Eylül civarında doğmuş olan terazi burçlarına 30 Eylül 4 Ekim arasında doğmuş terazi burçlarını çok etkiliyor.
Evet.
Aileyle ilgili ani bir sağlık durumu gelişebilir.
Bu Evet.
Yanmalara, küçük kazalara lütfen ay sonunda lütfen ama lütfen temkinle ve dikkatle yaklaş sevgili terazi.
Özellikle toplumsal olarak şiddet olayları, terör olayları da olabileceği için ben kalabalık ortamlara çok fazla girilmemesini tavsiye ediyorum.
Çok fazla kalabalık ortamlara girmeyin, çok riskli operasyonlara dikkat edin.
Evet.
Lütfen 25 Aralık 4 Ocak arasında temkinli olunuz.
Hı hı.
Saygılarımla.
Hoşça kalın.
Güle güle.